ODTÜ, bir bilgi ve öğrenme metropolü. 1956'dan bu yana yenilikçi lider üniversite. Ankara, Erdemli ve Kuzey Kıbrıs'ta 3 kampüs. 43 lisans, 100 yüksek lisans, 66 doktora programı. Türkiye'den ve 94 farklı ülkeden toplam 26.500 öğrenci. 2700'ün üzerinde öğretim elemanı. 10 öğrenciye 1 öğretim elemanı. ÖYP programıyla Türkiye ve diğer ülkelerdeki 64 üniversiteye 800'ün üstünde öğretim üyesi yetiştirme. Toplam 107.000 mezun. Eğitim öğretim başarısıyla dünyanın lider üniversitelerinden. Dünyada en ünlü üniversiteler sıralamasında ilk 100'e giren Türk üniversitesi. Peki ODTÜ'yü ODTÜ yapan nedir?
Başarılı, çalışkan, tutkulu, sorumluluk duygusuna sahip ODTÜ'ye bağlı insanlar.
Rasyonel düşünceyi, etik değerleri, geleneği, liyakati ve hizmeti öne çıkaran bir üniversite.
METU offers 4 undergraduate and 17 graduate international joint degree programs with distinguished universities from 8 different countries. Moreover, every engineering program at METU has been accredited by ABET since 1994.
ODTÜ, araştıran, geliştiren ve uygulayan üniversite.
Yeni teknolojilerin araştırıldığı ve üretildiği 391 eğitim ve araştırma laboratuvarı.
21 araştırma merkezinde dünyanın sorunlarına çözümler üreten öğretim üyeleri ve öğrenciler.
Sanayiyle işbirliği yaparak geleceği şekillendiren bir üniversite.
280 Ar-Ge firmasının yer aldığı Türkiye'nin ilk, en büyük ve en yenilikçi teknoloji geliştirme bölgesi ODTÜ Teknokent.
ODTÜ'de bilgi elinizin altında. 800 bin üzerinde kaynağa ulaşma imkanı sağlayan zengin kütüphane.
Öğrencilerin sıra dışı başarılar elde eden bireyler olmalarını sağlayan sosyal, kültürel, sportif etkinlikler.
Kendilerini özgürce ifade eden ve yılda 1000'in üzerinde etkinlik yapan 93 öğrenci topluluğu.
ODTÜ'den mezun olmak sadece okuduğunuz bölümden mezun olmak demek değildir.
Sosyal olanaklara ilişkin öğrenci memnuniyeti sıralamasında Türkiye'nin birinci üniversitesi.
Alanlarında ulusal ve uluslararası başarı gösteren ve dallarında dünya rekorlarını ellerinde tutan sporcuların bulunduğu 32 spor takımı ve 16 spor topluluğu.
ODTÜ zengin bir kültür ortamıdır. Her yıl 400'den fazla konser, tiyatro, söyleşi, etkinlik kampüste yer alır.
Eşsiz koleksiyonlar, sanat ve teknoloji eserleri, her yaştan öğrenciye eğlenceli bilim deneyleri sunan sergi ve müzeler.
ODTÜ'de kampüs 24 saat yaşıyor. Kampusta öğrencilerin tüm ihtiyaçlarını giderebilecekleri market ve kafeler var.
7000 öğrencinin barındığı 18 öğrenci yurdu, kampüs içinde kablosuz internet erişimi.
Ben bir ODTÜ'lüyüm.
Yaratıcıyım.
Güvenilirim.
Paylaşımcıyım.
Bilim odaklıyım. Ben bir ODTÜ'lüyüm.
Dayanışmacıyım.
Tutkuluyum.
Üretkenim.
İlericiyim.
Özgürüm.
İnsancılım.
Ben bir ODTÜ'lüyüm.
Sürdürülebilir bir çevre için.
Daha mutlu bir dünya için.
Daha sağlıklı bir yaşam için.
Ve daha insancıl değerler için.
İnanıyoruz ki bizler dünyayı değiştirebiliriz.